Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan The Man oynayacağız. Ha tamam arkadaşlar, videoda. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın da. Şimdi arkadaşlar, oyunda mesela hani şu heykel, şurada görmüş olduğunuz heykel var ya. İşte arkadaşlar, o heykeli mesela niye böyle? Şimdi arkadaşlar, bu heykeli normalde biz yıktığımızda bize reklam gösterip de hediye veriyor. Ama arkadaşlar, biz reklamı reklamsız direkt alabiliyoruz. Tabii ki de premium almaktan bahsetmiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Premium almaya gerek yok bunun için artık. Evet, premium artık zaten premium almak için ben bir yöntem buldum. Öncelikle arkadaşlar, bunu yapmak için bir saniye arkadaşlar. Şu Blokada 5S isminde uygulamayı indiriyorsunuz. Burada arkadaşlar bunu aktifleştiriyorsunuz, tamam mı? Sonra arkadaşlar bu reklamlar aynı zamanda şey yapacaktır. Sonra arkadaşlar bu reklam şey aktif olduğunda şurada bir anahtar işareti beliriyor. Arkadaşlar bu da aktif olduğu anlamına geliyor. Yani VPN gibi bir şey. Sonra arkadaşlar siz bunu yüklediğinizde bakın. Bakın arkadaşlar, böyle bekletiyor ama 15 saniye kadar değil, yani bayağı kısa. Bekleyeceksiniz böyle. Evet arkadaşlar, sonra böyle bir şey çıkacak. Bunu direkt kapatabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi reklam olmadan açtık bunu. İlla reklamı almaya gerek yok. Hem de premium da gerek yok. İlla oyuna, illa para yatırmanıza hiç gerek yok. Buradan genelde hep bunu veriyor. Arkadaşlar bir de burada gizli nesne var. Onu da size göstereyim bakın. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Ama hazır video biraz uzasın diye biraz milleti döveceğim. Şurada. Bakın şuraya. Bir saniye arkadaşlar, 2 dakika videoyu durduracağım. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir an durdurmam gerekiyor. Bir dakika, siz zorunuz değil ki, o benim sorunum. Evet şimdi ya. Arkadaşlar bu arada söylemediysem dirilme iksirini kullanmak için de dirilme iksirinin reklamını da kapatıyor. Yani onu da reklamsız şey yapabilirsiniz. Aynı yöntemi de onda da yapabilirsiniz. Evet, kayıt olsun. Hani oyunu kaydederken de reklam gelmiyor. Evet, o zaten internetsiz girdiğinizde zaten gelmiyor. Tamam arkadaşlar, çıkalım şimdi. Ben zıplayınca mı oldu lan bütün olay?
Kıçıma vur diyor. Seni kafana vuralım lan. Arkadaşlar burada şimdi reklam çıkacak diyor normalde. Onu bile kapatıyor. Pardon. Evet arkadaşlar, bir de dirilme şeyini göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu kullanacağım. O kadar premium reklamı yapma, almayacağız premium'u. Bakın arkadaşlar, şu an bastım. Bakın arkadaşlar, burada da aynı şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada da premium'a gerek kalmadı. Normalde arkadaşlar eskiden. Neyse arkadaşlar, biz videomuzun burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Dediğim gibi artık reklamlara gerek kalmadı bu sayede. Bu bug sayesinde artık reklamlara gerek kalmadım yani. Artık reklamsız şey yapabilirsiniz. Şurada. He, burada böyle şey. Neyse arkadaşlar, artık yani kısacası reklam yok. Yani bu bug sayesinde. Neyse arkadaşlar, ayrıca Blokada 5 dedim zaten, yine de tekrarlatayım. Diğer oyundaki reklamları mesela çıkmasını istemiyorsanız bunu aktifleştirdiğinizde şey yapabilirsiniz yani. Yani böyle şey yapabilirsiniz. Oyundaki reklamları da kapatıyor. Gerçekten çok iyi iş yapıyor yani. Ya hala bitmedi silah, neyse. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.